Otomobil meraklılarını yakından ilgilendiren bir haberle devam edelim. Vosvoslar bizim tabirimizde toplum arasında genel olarak kullanılan tabiriyle kaplumbağaların merakları malum bir hayli çok. Hal böyle olunca da tasarımlar da artık farklılaşıyor. Şimdi sizleri Yeşilperi ile tanıştıracağız. Klasik bir otomobil Yeşilperi ve benzerlerinden biraz da farklı.
Beğendin mi arabayı?
Evet, beğendim.
Kapıyı açmak zaten ayrıca bir havalı. Konu woswos olunca artık gerisi sizin hayal gücünüze kalmış. Sizi Yeşilperi ile tanıştıracağım. Aslında bildiğiniz Vosvoslardan biraz farklı. O bayağı farklı.
Yurt dışında bir araç vardı. Ondan esinlenerek yola çıktık tabii. Tamamıyla ufak dokunuşlarla kendi düşüncelerim ve kendi tasarımla bu hale getirdik. Ön camların kesilmesi, LSD kapıların yapılması, çamurlukların fiberle desteklenip 8 santim genişlemesi ve 10 santim uzaması aşamasında bu hale geldi araç.
Bu arabanın bir özelliği var. Nedir bir göstersene.
Tabii ki kapıların yukarı doğru açılması.
Hadi gel göster.
İçindeki piston yardımıyla zaten otomatik olarak kalkar. Manuel olarak kendi elimizle indirip kapatıyoruz. Arabanın içinde vites topusu çok farklı orijinalden.
Nasıl bir vitestir ya böyle uçağı.
Çok farklı vites.
<laughs>
Double ekran var. Burada dörtlüler, kısalar, ondan sonra uzun farlar hepsi burada tasarlandı. Burada toplandı.
Ben mikrofonu sana vereyim, direksiyonu sen bana ver.
Olur.
Araç gerçekten çok güzel. Abi bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok güzel.
Binince bir
Jeep tarzı bir şey gibi duruyor. <laughs> Koltuklar mı basık?
koltuklar basık. Rekor koltuk.
Koltuklar basık, evet.
Aynen.
Hadi o zaman teste çıkalım. Vosvos'un aslında çok çeşitleri var. Fakat ilk defa böyle bir woswos kullanıyorum. Ve kullanımı gerçekten çok güzel. Artı havadar. Ve dolayısıyla kullanımı daha da bir keyifli hale getiriyor bu.